Amerikan cevizi Kuzey Amerika'nın orta kesimine özgü bir ağaçta yetişir. Bu leziz yemişi ilk olarak yerliler keşfetti. Aslına bakarsanız yerli dilindeki Alanki'nin ismi taşla kırılacak kadar sert yemiş anlamına geliyor. Bugünse bu işi mekanik kabuk kırma ağaçları hallediyor. İşlem hasat zamanında başlıyor. Yemişleri içinde bulunduran dış kabuklar çatlamaya başlıyor. Ancak bu Teksas meyve bahçesinde kendi kendilerine düşmeleri beklenmiyor. Mekanik bir yöntem kullanılarak ağaçlar kavranıyor ve sarsılıyor. Sonra bir süpürme aracıyla cevizler ağaçlardan uzaklaştırılıyor ve bir kürekle itiliyor. Aynı zamanda daha hafif parçalarda üflenerek uzaklaştırılıyor. Daha sonra kürek tekerlekleri olan bir hasat makinesi cevizleri topluyor. Cevizler hasat aracına aktarıldıklarında bir zincirli bant boyunca ilerliyorlar. Burada vakumlar artık malzemeleri topluyor. Yükün geri kalanı temizleme tesisine doğru yola çıkıyor. Burada Amerikan cevizleri bir tekneye boşaltılıyor. İçeri doğru yönlendiriliyorlar. Cevizler bir tambura doğru ilerliyorlar ve burada döndürülüyorlar. Bu tamburda dış kabukları hala yerlerinde olan cevizlerin dış kabukları kırılıyor. Sonra bu makineye gidiyorlar. Burada döner fırçalar dış kabukların bir kısmını daha arındırıyor. Bir üfleme aleti hafif dış kabukları büyük bir bidona aktarıyor. Bunlar daha sonra boşaltılacak. Kalan dış kabukları ve dal parçalarını gideren birkaç işlem daha yapılıyor, ortaya çıkan iç cevizler kameraların önünden geçiyor. Bir bilgisayar fotoğrafları değerlendiriliyor. Cevizlerde dış kabuk kalıp kalmadığı araştırılıyor. Böyle bir şey bulunursa bir üfleme aleti o parçayı geri kalanlardan ayırıyor. Artık dış kabuklar ayrıldı. Amerikan cevizleri bir taşıma bandına aktarılıyor. Burada kontrolden geçiriliyorlar ve çatlak ya da kırık parçalar varsa ayrılıyorlar. Bu noktada cevizlerin nem içeriği yaklaşık %12 civarında. Bu da çürümeye neden olabilir. Bu yüzden 24 saat boyunca kurumaya bırakılıyorlar. Böylece nem içeriği %4'e iniyor. Daha sonra cevizler bir kabuk kırma bölümüne gönderiliyor. Burada bir klorin ve su banyosuna alınıyorlar. Böylece hem yeniden nemleniyorlar hem de temizleniyorlar. Gereken düzeyde nem olmadığında cevizler kabuklarının kırılması sırasında dağılabilir. Buradaki hedef içerideki yemişin sağlam kalması. Daha sonra cevizler 82 santigrat derecedeki bir suya batırılıyor. Böylece klorin atıkları temizleniyor. Cevizler hem daha hijyenik oluyor hem de nem düzeyleri artarak %7,5'a yükseliyor.
Artık iç kabukların kırılması için hazırlar. Bu işlem de tamamen otomatik olarak yapılıyor. Kabuk kırma aracının içinde pistonlar cevizlerin iki ucuna vuruyor. Böylece kabuklar düzgün biçimde kırılıyor. Kabukları soyulan cevizler daha sonra bir titreşimli banda aktarılıyor. Burada boyutlarına göre ayrılıyorlar. Daha sonra pek çok kameranın önünden geçiyorlar. Eğer kabuk parçaları tespit edilirse havayla üflenerek uzaklaştırılıyorlar. Ardından ikinci bir elek sisteminden geçiriliyorlar. Burada ceviz parçaları ayrılıyor. Bu parçalar hamur işlerinde, çikolatalarda kullanılacak. Elektronik sistem kabukların çok büyük bir kısmını ayırıyor. Ancak hepsini değil. Bu yüzden Amerikan cevizleri bir taşıma bandından geçerken kalan kabuklar da temizleniyor. Bu bandın sonunda karton kutulara aktarılıyorlar. Kavrulmuş atıştırmalıklar yapılması için tuz ve yağ ekleniyor. Daha sonra da kavruluyorlar. Yemişler karıştırılıyor ve böylece eşit derecede pişiyorlar. Paketleme bölümünde cevizler ölçüm kaplarına alınıyor. Sonra da plastik poşetlere dökülüyorlar. Sıcak mühürleme aleti poşetlerin üst kısmını kapatıyor. Böylece cevizler taze kalıyor ve raf ömürleri uzuyor. Artık satışa hazırlar. Tüketiciler kabuklarını kırmakla uğraşmayacak. Doğruca yeme aşamasına geçebilirler. Bu da harika bir fikir değil mi?